Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Son dönemde pek çoğunuz burs ve yurt konusunda sıkıntılar yaşıyor. Türkiye genelinde öğrenciler yurt bulma konusunda bazı problemlerle karşılaştı. Okulların önünde yatan öğrenciler var. Fiyatların yüksek olmasından şikayet eden öğrencilerimiz var. Bununla ilgili güzel bir haber Haluk Levent'ten geldi. Kendisi Twitter hesabından yaptığı açıklamada, üniversiteli kardeşlerim, kaldığınız evin kirasını ödemekte zorlanıyorsanız, geçici olarak kaldığınız yer ekonomik durumunuzu zorluyorsa, kaldığınız yurt pahalı ise Ahbap Derneği'ne başvuran ilk etapta 500 öğrenciye 6'şer bin TL ödeyeceğiz. Başvurular yarın demiş. Hepinizin gözü aydın arkadaşlar. Başvurular yarın başlayacak. Detaylarıyla ilgili bir video çekip kanalda paylaşacağım. Kimlerin başvurabileceği, başvurunun nasıl yapılacağına dair videomuz kanalda olacak. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açarak video geldiğinde anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.